Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı turuna Batman'dan devam ediyor. Sizlere Batman'dan haberler sunmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Batman merkezden sesleniyoruz. Arıtma alanında faaliyet gösteren Ramazan Bey'in konuğuyuz. Röportajımızda arıtmayla alakalı, arıtmanın faydaları nelerdir, zararlı mıdır, bunlarla alakalı tüm haberleri, bilgileri kendisinden alacağız. Hep birlikte izleyelim. Evet Ramazan Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Burada arıtma alanında ne kadar zamandır faaliyet gösteriyorsunuz ya da bu işe e, girişmeye nasıl karar verdiniz?
Yaklaşık olarak bir senedir e, faaliyet veriyoruz Batman'da. E, bu işe arkadaşım bu işteydi. Yani e, su arıtma işi yapıyor. Onun tavsiyesi üzerine girdik. E, bir senedir hizmet veriyoruz Batman'da.
Batman'da bir senedir hali hazırda e, aslında burası kendi yeriniz olarak hizmet veriyorsunuz. Daha öncesinde de bu alanlarda çalışmışlığınız bir fiil var.
Var. Yaklaşık olarak iki senedir bu işi yapıyorum ama kendi firmamı bir senedir kurdum. Bir senedir bu e, sektörde hizmet veriyorum.
E, Peki burada arıtmayla alakalı ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? A'dan Z'ye, Z'ye izleyicilerimiz için onları da alalım sizden.
Ee, Burada arıtma satışı, e, satış sonrası servis e, veya e, müşterilerimizin arıtmaları varsa o arıtmalara biz gidip kendimiz bakım yapıyoruz. Her türlü cihazın bakımlarını yapabiliyoruz burada. Ayrıca endüstriyel olarak sanayi e, tipi e, arıtmalar da kurabiliyoruz. Endüstriyel çapta bir binanın veya bir, bir sitenin komple suyunu arıtabiliyoruz yani.
Burada peki arıtma, yani burada ikiye ayrılanlar var. Arıtma suyu tüketenler, tüketmeyenler, bunun yeterince temizlenmediğini, sanki temiz su içmiyormuşuz gibi düşünenler var. Peki işin ehlinden dinleyelim. E, arıtma kullanılmalı mıdır? Bir zararı var mı?
Şimdi bununla ilgili e, yani piyasada çok yanlış e, şeyler dönüyor. Şöyle söyleyeyim, yani arıtma gerçekten suyu e, tamamen arıtıyor. Yani e, üç, ilk üç filtre e, sediment, aktif karbon, blok karbon. Bunlar suyu arıtıyorlar. Sonra membrana geçiyor. Membranda su saf su haline geliyor. Yani o su içilecek e, bir su değil. Saf su haline geliyor. Sonrasında şimdi herkesin buraya kadar e, söylediği doğru. Su bütün sudaki mineralleri her şeyi alıyor. Yalnız sonrasında e, post karbonla beraber suya pH'ını, tadını ve e, minerallerini tekrar suya vererek sizin sağlıklı bir şekilde su tüketmenizi sağlıyor. Ayrıca endüstriyel olarak da bu işi yapıyor. Endüstriyel sistemler kuruyoruz. Yani binaların, sitelerin e, normal e, sularını tamamen arıtıp e, temiz hale getirebiliyoruz.
Büyükçe.
Peki burada klorlanmanın insan sağlığına bir zararı var mı?
Var. Yani klor, klorun insan sağlığına tabii ki zararı var. Ya arıtmanın önemi zaten suyu kimyasal ve biyolojik olarak e, ayırması. Şimdi biyo, e, kimyasal olarak arıtırken e, klor ve bunun türevi her türlü şeyi suyun içinden arıtıyor. Sağlıklı su içmenizi sağlıyor.
Ee, Burada sağlıklı bir suyun pH değeri kaç olması lazım ya da arıtmada pH değeri düşüyor mu?
Suyun e, pH değerini arıtma e, tamamen membrana giden su zaten saf su haline geldiği için pH'ı tamamen alıyor. Ama sonrasında e, arıtma e, post karbonla beraber suya gerekli olan e, pH değerini geri yüklüyor. Yani dolayısıyla pH olmayan su içmiyorsunuz. E, bu şekilde su içilir hale geliyor.
Aslında arıtmada zaten en takık olduğumuz konulardan bir tanesi içtiğimiz suyun e, kokmaması. Bazı arıtmalarda içtiğimiz su gerçekten çok fazla koku yapıyor. Bu, bunun nedeni nedir?
Suda koku oluşması, yani şimdi e, kullanılan filtrasyon sistemi de çok önemli. E, yani aktif karbonun zaten e, böyle bir özelliği var. Aktif karbon sudaki e, koku ve rengi alıyor. E, yani bu e, filtrasyon sisteminde sıkıntı varsa e, suda koku devam eder ama e, sağlıklı bir arıtmada e, suda herhangi bir kokunun olması mümkün değil yani.
Peki bu arıtmalarımızın bakımlarını e, ne kadar zamanda bir yaptırmalıyız?
Şimdi e, açık sistem dediğimiz e, arıtmalar var. Açık sistemlerde altı ayda bir öneriliyor. Yalnız e, kapalı sistem e, yılda bir üç tane ön filtrenin mutlaka değişmesi gerekiyor. E, membranın servise gidildiği zaman membranın e, suyu ölçülür. O ölçüme binaen işte gerekiyorsa e, membran değişimi yapılır. Onun dışında yani yılda üç tane ön filtrenin değişimi öner, önerilir yani.
Burada siz aynı zamanda arıtmayı taktıktan sonra e, bakımını kendi ekipleriniz tarafından da yaptırıyorsunuz.
Tabii ki, tabii. Biz yani arıtmayı sattıktan sonra yaklaşık olarak on sene boyunca cihazlarımıza servis garantisi, garantisi veriyoruz ve cihazlarımızı on yıla kadar takip ediyoruz. Her türlü takibini yapıyoruz. E, müşterilerimizi arıyoruz ve e, eğer müsaitlerse yılda bir gidip bakımlarını yapıyoruz. Bakım yaparken cihazın diğer eksik yanlarını da kontrol ediyoruz. E, onları da tamamlayıp sağlıklı su içmelerine devam etmelerini sağlıyoruz.
E, peki burada izleyenlerimiz arıtma anlamıyla ya da evine arıtma taktırmak isteyenler e, neden sizi tercih etmeliler ya da neden sizinle çalışmalılar?
Şimdi e, birincisi güven esaslı çalışıyoruz. Yani e, müşterilerimize e, tamamen kendi evimizde kullandığımız, kendi ailemizle paylaştığımız cihazları satıyoruz. Yani farklı cihazlar vermiyoruz. Bizim e, müşterilerimize tamamıyla gerçekten e, sağlık açısından onlara zarar vermeyecek, tamamen sertifikalı e, güvenilir, sağlıklı su e, sunuyoruz.
Peki burada izleyenlerimiz sizlere hangi sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler?
E, Instagram'da WaterLife Su Arıtma, e, Facebook'ta da WaterLife Su Arıtma Teknolojileri olarak bizi takip edebilirsiniz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz sizlere. Röportajımızı bitirmeden önce izleyenlerimize eklemek istediğiniz birkaç cümle varsa onları alalım.
Yani ekleyeceğim, gerçekten e, sertifikalı ürünler kullansınlar, e, sağlıklı e, sağlıklarını tehlikeye atmasınlar, güvenilir yerlerden ve e, aldıkları cihazın arkasında duracak kurumsal firmalarla çalışsınlar.
Evet sevgili izleyenler, Ramazan Bey ile röportajımızın sonuna geldik. Ee, Sizler de kendilerinin vermiş olduğu sosyal medya hesaplarından arıtmayla alakalı çalışmaları inceleyebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Ee, Kesinlikle tereddüt etmenize gerek yok ki arıtma deyince gerçekten akılda e, tereddütler oluşuyor. Fakat e, güvenilir markalarla çalıştığınız takdirde bununla alakalı hiçbir problem yaşamazsınız. Burada da röportajımızda da zaten bunları sizin için anlattık. Şehirden Haberler programı turuna Batman'da devam ediyor.